Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara en sevdiğiniz Karadeniz şarkısı nedir diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
En sevdiğiniz Karadeniz şarkısı nedir?
En sevdiğim Karadeniz.
Şarkı, türkü artık.
Giresun üstünde vapur bağırıyor.
Mırıldanabilir misiniz biraz?
Yok.
Tamam, sağ olun. En sevdiğiniz Karadeniz şarkısı nedir?
Karadenizlerin bu kemençe işleri bana biraz ters geliyor yani. Şu şarkı dediğin zaman biraz
Türkü de olur.
Halkın diline düşen bir şey olmalı ki yani bizim eskiden Piçoğlu Osman'ın gibi yani böyle yani özünden söyleyenler yani yerine göre türküyü yakanlar yani böyle olabilir ama şimdi öyle bir şey yok yani. Herkes günü bir şarkıyı değiştirerek, herkes aynı ritmi yakalayarak aynı şeyi söylemek bence şarkı da değil, şey de değil.
Sizin mesela en sevdiğiniz türkü nedir?
Ben halk müziğini daha çok tercih ediyorum aslında ama yani böyle illaki ben bunu seviyorum demek için ben her türlü halk müziğini Yok yani öyle ille ben bunu dinleyeceğim yahut da ille bu olacak diye bir tabir takılmıyorum ama türküler her zaman güzeldir, dinlenir.
Seçtiğiniz parçalar yok. En sevdiğin Karadeniz şarkısı nedir?
En sevdiğim Karadeniz şarkısı Karadeniz şarkısıdır. Daha ne olacak? Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa.
Merhabalar, nasılsınız? En sevdiğiniz Karadeniz şarkısı nedir?
Cimilli İbo'nun Sibel'im diyeceğim ama.
O mu?
Evet, çünkü adım Sibel.
Teşekkür ederiz. Sizin?
Ben de Hülya Polat'ın vardı ya bir tane bir şarkısı.
Sen rüzgar, ben de yaprak mı?
He. O.
Abi en sevdiğin Karadeniz şarkısı nedir?
Vallahi şimdi şu anda hemen birden karar veremedim.
2 dakika düşünelim.
Neydi o? İki sokak arası. Var Aynen.
Giresun'un içinde iki sokak arası.
Hoşuma çok gider o benim.
En sevdiğin Karadeniz şarkısı nedir?
Sahiden mi söyleyeyim size?
Tamam, olur.
Ya da sevdiceğim bir gün bana.
Hangisini istersen.
En sevdiğin Karadeniz şarkısı nedir?
Ben onlar soru bana. Ben şarkıların hepsini seviyorum ha.
Ya Karadeniz yöresine özgü. Dinlediğin yok mu hiç?
Giresun karşılaması.
Mırıldanabilir misin biraz?
Ki ben yok seslerim rahatsızım, ben söyleyemem.
Tamam, teşekkür ederiz.
Thank you. Goodbye.
Görüşürüz. Abi en sevdiğin Karadeniz şarkısı nedir?
En sevdiğim Karadeniz şarkısı nedir? Bu güzel bir soru. Az bir düşünmem lazım. Karadeniz şarkısı. Şimdi hatırlayamayayım ki ya. Acaba hangisini desem? Ya öyle diyorum ben şimdi. O Giresun kayıkları diyorum.
En sevdiğin Karadeniz şarkısı nedir?
Kimin şarkısı?
Senin en sevdiğin Karadeniz ama.
Aa, Karadeniz şarkısı. Yani şöyle söyleyeyim kardeşim, ben Azerbaycan'dan geldim. Burada öğrenciyim. Karadeniz şarkısından hoş bulduk.
Hoş geldin.
Karadeniz şarkısından bu bir müzik var ya. Nasıldı lan? Katula var ya. Katula biliyor musun?
Katula Davut Güloğlu.
Aa, bak o. O kardeşim.
Abi merhabalar. Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
En sevdiğiniz Karadeniz şarkısı nedir?
Valla ben <laughs> ne diyeyim, pek Karadeniz şarkısı dinleyemiyorum zamanımdan dolayı. Onun için de nedir? Hepsini de dinliyorum ama isim olarak eski Katip Şahitler vardı, Piçoğlu Osmanlılar vardı. Onların kemençe havalarını dinliyorum. Onlardan da ismi <laughs> aklıma gelen yok.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
En sevdiğiniz Karadeniz şarkısı nedir?
En sevdiğim Karadeniz şarkısı. Erkan Ocaklı ne ezanlar bizim için okunuyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
En sevdiğiniz Karadeniz şarkısı nedir?
Kimin şarkısı?
Karadeniz.
Karadeniz mi? Selçuk Balcı.
Hangisi?
Tulumcu.
Teşekkürler. Sen?
Ben pek fazla bilmiyorum hocam.
Nasıl?
<laughs> Pek fazla bilmiyorum. Bilmiyorum ben onu şey.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
En sevdiğin Karadeniz şarkısı nedir?
Vallahi şarkıyla
Şarkı, türkü.
Karadeniz Giresun türkülerini ben tercih edeyim.
Hangisi mesela?
Daha Görele'den yukarı çıkalım Çanakçı'ya yani. Bu tür türküler ya.
Teşekkür ederiz.
Şimdi.